Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine iki tane güvercin aldım. Gördüğünüz gibi taklalı, ay taklalı demişim, taklalı. Taklacı daha doğrusu. Ne bildiğiniz üzere beyaz çatıda her zamanki yerinde, hiçbir yere gitmez. Çatıda anca sefer yapmıyor arkadaşlar. Sadece bir çok güzel kanadını kısıp bir geliyor. Fişek gibi geliyor vallahi. O gelince bütün kuşlar korkuyor nedense. İnişinden korkuyor. Yani arkadaşlar böyle yine her zamanki gibi beyaz beyaz yine çatıda. Bu ikisini aldım, dişili erkekli, ama bunlar daha yavru, yumurta yavrusu. Ama böyle olduğuna bakmayın, kalıplılar bayağı. Evet, evet yine beyazı bekliyoruz her zamanki gibi. Önümüzdeki hafta şey bu birisini uçurmayı düşünüyorum, en arkadakini, ay, ön, en öndekini. Aynı renk oldukları için karıştırıyorum da en azından birisini aray arayında bilezik var. Gel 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 gel. Gel. Şşş, yapma lan! Lan! Tabi her zamanki gibi yeğenime kızıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Bazen üzülüyorlar, beyazı yakalıyorsun niye geri uçuruyorsun? Arkadaşlar bunu yakalıyorum da geri çatıdan uçuruyorum. Yani nasıl diyeyim? Çatıdan fırlatıyorum. En fazla beş metreye fırlatabiliyorum. Dedikten sonra geri üç üç tur atıyor, kuyruk üstü oturuyor. E, dün iki attığımda çatıya attığımda bir takla attı ama sonra yine kuyruk üstüne oturuyor. Ama inşallah söküleceğiz, sökeceğiz kuşu. Söktüğünde kuşu göreceksiniz, Terminator yapacağım. Şu Miro'yu üstüne yüz lira koyup yeni güzel bir kuş alacağım yoldan izniyle. Süt beyaz alacağım bunun yanına için. Bunun yanına. Allah'ın izniyle alırsam fıstık gibi olur. Şey diyorum ya, bu şu Miro'yu uçursam mı versem mi diye bir türlü çözemedim. Bu kuşu şey yaparım arkadaşlar ya. Şu öbürleri alana kadar, uğra, alışana kadar hedefe falan. Kuşu yanında tutarım. Maalesef. Ondan sonra güzel bir tane yüz lira üstüne koyup, daha doğrusu bir miktar üstüne koyup güvercin alacağım. Süt beyaz erkek çok güzel. Tam kızgınlığında. Bu bizim beyaz dediğimiz inşallah basar. Başarsa direkt bir yine iki üç gün yine kanadı bantı tutarım. Dişisini kanadı bantlar erkeğe salarım çatıya. Bir baktım gidecek gibi olursa da şeyi salarım. Dişi de salarım. Dişi gitmez de o şey beyaz olan gidebilir erkek. İnşallah gitmez dişisi görünce. Diyorlar bazıları burada kuş uçurmaz taklacı diye. Lan!
Ama ben mecbur taklacı seviyorum. Baş, baş cins bes, besleyemiyorum arkadaşlar. İnşallah hepsini terminatör yapacağım. Şu beyazın bir inişini çekebilsem size çok güzel olacak da, çok güzel iniyor da. Şu bir karga falan kovalasa keşke bir inse. Hedefe böyle olduğuna bakma. Hedef çakma. Yarın kümes getireceğim arkadaşlar. Şimdi şu an video kapattıktan sonra şu taşları düzelteceğim. Buraya kümes getireceğim Allah'ın izniyle, Yüce Rabbimin izniyle. Gel. Niye diyeyim de tek başı tek onu uçurdum sadece arkadaşlar. Kuşları aşağıda bırakamıyorum. Burada kedi falan sorunu var. Ondan dolayı şu an burada arabalar falan var da Allah'ın izniyle sahiplerinin birisini ikna ettim. Şu an birisini eğlemiyor. Bak arkadaki Broadway. Oraya elle şu Toros'u da ikna edersem iyi. Zaten buraya eğilen Tepra bizim yan komşunun oraya eğlemesi lazım çünkü oradan başka bir yere eğleyemiyor. Ne bileyim iş çalarlarmış. Ondan dolayı oraya eğiliyor. Şu bizim arkadaki sesten dolayı kusura bakmayın, bizim yani durmuyor. Ben aşağı ince o da inmek istiyor. Ondan dolayı. Alınca ona kuş yapacağız. Benden sonra kanala o saat çıkacak. Hele iyice büyüyek ya. Ondan sonra böyle işte arkadaşlar, her zamanki gibi o şey beyaz yine videoyu kapattıktan sonra geri gelecek.
Ne oldu ki?
Ee, kusura bakmayın videoyu durdurdum, tekrardan geldim. Beyaz orada. Her zamanki gibi şu arkadaş kuş durmadan kaçma peşinde. Onun bir üst yumurtası vardı yuvasında. Bunun kardeşi öbürü şeyin kaşı kaşınanı. Oydu, bunu da onun bir bir alt bir, bir alt daha yavrusu. Onu aldım işte. O kuş durmadan havaya bakıyor. İnşallah bir şey olmaz. Miro'yu verip üstüne yüz lira koyup bir tane süt beyaz alacağım Allah'ın izniyle. Ona avradını satayım. Kusura bakmayın, kamera <laughs> elimden düştü bir şekilde. Ee, işte böyle. Gel.
Abi.
Vermedin getireceğim.
Çınar. Ona bir aşağı gelsin.
Sus lan. Aa geliyor baba İbrahim abi, inişine iyi bak. Kuşun inişine iyi bak. Ne? Gel.
Bekliyorum bak.
Tamam bekle, getiririm birazdan.
Bak ses yaptın ondan gelmiyor.
Ne?
Ses yaptın buraya.
O, öyle geliyor aslında. Kuş aç, sabahtan beri hiçbir şey vermedim beyaza. Ona yedirdim ama ona yem vermedim uçma, uçurma, uçurmak için.
Bak buraya iniyor. Gelip sen hareket etme. Şu kuşlar kuşlara oynat. Yerdeklerine oynat.
O geliyor işte. Ay, ay.
O yerdeklerini atsın kızdı.
Ürkütmeden ses yapmadan bakalım. Ses yaparsan yukarıdaki ne olur?
Yok gelir ya. O kuşu ben alıştırdım abi. Bak. Yağmur içeri git çabuk. Yağmur oradan dolan.
Ne bileyim.
Kalkıyorsa yemek yedikten sonra kalkıyor abi ya. Yağmur Yamaç git daha içeri git. Bunu içeriye sokayım da abi. Yağmur Yamacı tut da.